Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber yurt dışından almış olduğum It Pennywise figürünü açacağım. Ama 1990. Şuradaki karakter Pennywise. Bugün bunun figürünü açacağım. Şöyle isterseniz birazcık size kutuyu inceleyeyim. Ne kalın orijinal figürdür. Bakın burada böyle pozlayabiliyoruz. Böyle pozlayabiliyoruz. Böyle böyle. Mesela burada yüzü eriyor böyle. Burada eline bir sürü balon tutuyor. Gülüyor. Hadi açalım. En son Jason figürünü açmıştım. Şimdi Pennywise figürünü açıyorum. O zaman bir tane anket yapmıştım. Hangi figürü açayım şimdi diye. Aralarında Pennywise yoktu. Ben Pennywise'ı arıyordum bulamadığım için yani. Bulsaydım oraya koyardım. Ama en çok Leatherface geldi. Leatherface figürünü de sipariş ettim. Onu da açacağım yakında. Bakın figüre bakın, çok güzel. 3 tane yedek kafası var. Böyle ağzını açmış. Sivri dişleri. Burada mutsuz. Burada şöyle yüzü eriyor. Burada da böyle gülüyor. Sonra figür burada. Sonra kağıttan gemi Georgie'nin. Burada böyle işaret ediyor. Burada da iki tane yedek el. Sonra burada korkunç eller var. Canavar eller. Şuradaki ellerden. Ondan sonra bir de şurada çevirmek için bir şey var. Adını bilmiyorum ama çeviriyordu böyle gülerek. Onun videosunu koyarım buraya bir yere. Şimdi bakın şurada cırt cırtlar var. Böyle açılıp kapanabiliyor. Şimdi açıyorum figürü. Şurada bant var. Şunu sökeyim. Söktüm. Ve açtım. Aa, bir saniye. İçinde şöyle pozlamak için şöyle bir arka şey var. Böyle sergilemek için. Şimdi figürümüz işte burada. Aa, altında balonlar var. Bakın. Şöyle balonları da var bir sürü rengarenk. Ben büyük ihtimalle bunu böyle şey yapacağım. Böyle sergileyeceğim. Şimdi şu figürümüzü bir açalım. Bayağı da sıkışmış gibi. Tamam, açtım. Figüre bakar mısınız? Çok güzel.
Merhabalar. Çok iyi figür. Ayakları. Arkasında şöyle bir yelek var. Şöyle pomponlar. Kırmızı saçı var. Çok güzel, çok beğendim. Bayağı da ağır bir figür. Şimdi tek tek kafalarını göstereyim sizlere. Aa, bir tane eli düştü yere alalım. Şöyle Georgie'nin kayığı. Teknesi. Bu şekilde. Şu yerdeki eli alayım. Tamamdır, aldım. Ay yine düşürdüm. Eli şöyle yapıyor. Şöyle. Kafaları açalım. Kafalar da bayağı sıkışık, açılmıyor bir türlü ya. Bayağı sıkıştırmışlar bunu. Heh, açtım. Şöyle burada böyle yapmış. Gözleri sarı. Korkunç. Daha sonra mutsuz bir yüzü var. Böyle yapmış. Bunun da gözleri böyle sarı etrafı. Bu en korkunç kafası olabilir. Yüzü eriyor buradan. Bakın. Ben şöyle yüzü eriyor. Bu şekilde. Ondan sonra döndürmek için dediğim şeyi gösteriyorum. Kutudan pek gözükmüyordu. Bakın şöyle şöyle çeviriyor. Böyle. Evet. Şurayı bantlamışlar. Şurayı açayım. Korkunç elleri. Şöyle. Sonra hepsini de bantlamışlar. Sonra şöyle o şeyi tutmak için bir eli var. Şöyle şunu tutmak için bir eli var. Böyle.
Ondan sonra bir de şöyle bir el var. Bu da ayırırken. Şimdi şu balonlarımızı açalım isterseniz. Beyaz balon, turuncu balon, yeşil, sarı, mavi, koyu kırmızı var. Bu bir de sarı balon, bir tane sarı balon var burada. Şöyle. Şimdi şu balonu bir araya toplayıp eline yerleştireceğim. Balonları takıp. Bakın bu arada bu ipleri bükülebiliyor böyle. Arkadaşlar şu şekilde el şeylerini, balonlarını eline yerleştirdim. Yalnız bu balonları koyunca balonlar nedense şuradaki bir şey yüzünden düşüyordu. O yüzden ben şuraya sardım şöyle. Şimdi bunu rafıma koyacağım. Arkadaşlar figürümü şöyle şuraya koydum. Arkasına da kutularını koydum. Burada da diğer figürler var. Görüşürüz.